Selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda USB flash bellek ile Windows 10 format nasıl atılır onu göreceğiz. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Google Chrome'a giriyoruz ve buradan Windows 10 indir yazıyoruz. Windows'un Microsoft'un kendi sitesi zaten en başta çıkacak. Bu en baştaki siteye girip aracı hemen şimdi indir diyoruz. Buna bastıktan sonra zaten sizde muhtemelen indirecek. Bende indirili var şu an. Media Creation Tool indirecek. İndirdikten sonra bunu hemen başlatıyoruz. Zaten kısa küçük bir dosya. Birkaç şeyi hazırlıyoruz diyecek. Bunun dolmasını bekleyeceğiz. Daha sonra burada lisans koşulları gelecek. Lisans koşullarını kabul ettikten sonra devam ediyoruz. Tekrar birkaç şeyi hazırlıyoruz diyecek. Yine bekleyeceğiz. Ne yapmak istiyorsunuz diyor. Bu bilgisayarı şimdi yükselt ve başka bir bilgisayar için yükleme medyası falan diyor. Burada bu bilgisayarı şimdi başka bir bilgisayar için yükleme medyası oluştur diyoruz ve ileri diyoruz. Burada seçenekler zaten önerilenleri kullanabilirsiniz. Direkt ileri geçiyoruz. Burada USB flash sürücüyü değil ISO dosyasını seçmemiz gerekiyor. Burası önemli. Seçip ilerle diyoruz. Nereye kaydedeceğini söylüyor ISO dosyasını. Ben masa üstüne kaydet diyorum. Daha sonra birkaç şeyi hazırlıyoruz diyor. Bunu tekrar bekleyeceğiz. Burada Windows 10'u indirecek. İlerleme durumu %0, %100 olduğunda ilerlemiş ve Windows masa üstüne kaydetmiş olacak. Burada bunu bekledikten sonra beklerken diğer aşamamızı görelim. Bu aşamada Rufus programını indirmemiz gerekiyor. Rufus programına geldik. Google'a yazdıktan sonra kolayca çıkar zaten. Burada standart 64 bit olanı indiriyoruz en baştaki. Bu da küçük bir dosya zaten, hemen indirir size de. Programı açıyoruz. Program dediğim gibi küçük bir şey olduğu için hemen iniyor zaten. Şimdilik Rufus programı burada dursun. Şu an Windows 10'un indirilmesini bekleyeceğiz. Masa üstüne Windows 10 yüklememiz tamamlandı. Çıktıktan sonra hiçbir şey demeden son deyip bitiriyoruz ve masa üstüne zaten geliyor. Daha sonra Rufus programında burada şu an aygıtlarda hiçbir şey gözükmüyor çünkü herhangi bir flash bellek takılmadı. Şu an flash belleğimi takıyorum bilgisayarıma. Taktım. Zaten burada çıkıyor Mert Flash diyor 16 GB. Burada ön yükleme seçimi kısmına indirdiğimiz dosyayı Windows ISO dosyasını seçeceğiz.
Burada bunu açtık. Daha sonra şu an bir şey yapmanıza gerek yok buralarda. GPT olacak, UEFI olacak. Burası flash belleğin ismi, çok da önemli değil. Daha sonra buradan başlata bastıktan sonra ok deyin, çok da önemli değil. Verileri, aygıttaki verileri yok edeceğini söylüyor. Buradaki flash boş olması gerekiyor. Önceden siz biçimlendirin, biçimlendirmeseniz de Rufus kendisi biçimlendirecek zaten. Tamam deyip buradan başlatıyoruz. Şu an flash belleğe Windows 10 yazılıyor. Evet arkadaşlar, yükledik. Sürücü yüklendi. Burada hazır yazacak. Hazır yazdıktan sonra tekrar başlata basmanıza gerek yok. Bunu kapattıktan sonra zaten flash belleğinize yüklenmiş olacak. Tekrar kontrol edelim bilgisayar kısmından. Flash belleğimiz burada. Toplam 10 GB bir şey indirmiş. Hepsi bunda. Şimdi geçelim bilgisayara taktıktan sonra nasıl format atabileceğimize. Şimdi sırada Windows'u yüklediğimiz flash'ı format atacağımız bilgisayara taktıktan sonra çalıştırıyoruz. Bu sırada gelecek ekranda bilgisayar başlarken F2 tuşuna ya da Del tuşuna basıp BIOS'a gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu sizde farklı bir tuş olabilir. F2 veya Del oluyor genellikle. Ben şu an Delete tuşuyla geldim. Daha sonra bilgisayarın başlatma seçeneğini USB bellek olarak belirleyeceğiz. Buradan Advanced kısmına geleceğiz. Boot ayarlarına gelip şu an başlatma seçeneği Boot Option 1 zaten şu anda USB flash olarak gözüküyor. Eğer bu sizde böyle değilse boot ayarlarına gelip Boot Option 1'ı USB flash bellek olarak yapmanız gerekiyor. Daha sonra F4 Save and Exit diyor. F4'e basıp tekrar başlatıyoruz. Formatlı flash bellekten başlayacak şu an bilgisayar. Daha sonra devam edeceğiz. Zaten şu köşede yazıyor bir BIOS ayarlarına gidebilmek için hangi tuşa basmanız gerektiği. Başladı. Ekran geldikten sonra böyle bir ekran gelecek. Burayı bozmanıza gerek yok. Türkçe ve Türkçe Q klavye olarak başlatma seçeneğini sunuyor. İleri diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Kurulum başlıyor. Burada önemli birkaç nokta var Windows'u kurarken, onları göstereceğim. Zaten gerisi zamanla kendisi kuracak. Burada bir bildiri geliyor. Burada lisans koşulları kabul ediyorum deyip ileri diyoruz. Şimdi burada önemli noktalardan bir tanesi. Yukarıda yükselt, aşağıda özel var. Burada özeli seçiyoruz. Daha sonra bizim kurulu olduğumuz diski silmemiz gerekiyor. Buradan nasıl anlayacağız? Zaten muhtemelen 512 ise 465 GB gibi bir Disk boyutu olacak. Megabaytlar önemsiz. Bunlar çok da önemli değil. Burada birincil olan ve bilgisayarınızın gigabaytı yazan diski seçip sil diyoruz. Fakat burada yedeklemediyseniz önce yedeklemenizi öneririm. Çünkü bu işlem bütün diskinizi siliyor ve bu geri dönüş olmayan bir işlem. Tamam dedikten sonra siliyoruz. Daha sonra burası ayrılmamış alan dediği şu an 0 disk. Buradan yeni Windows'u kuracağımız diski seçiyoruz ve yeni diyoruz. Burası zaten maksimum alanı kendisi veriyor. Hiç yapmanıza gerek yok. Eğer bölmek istiyorsanız bunu kendiniz bölebilirsiniz. Uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra bu seçili bir şekilde ileri basıyoruz. Daha sonra Windows kendisi yüklenecek şu anda. %0 olarak başlıyor. Windows kendisi şu anda yüklüyor flash bellek üzerinden. Arkadaşlar yükleme işlemi bittikten sonra şimdi yeniden başlat gibi bir seçenek gelecek. Daha sonra bu seçenek geldikten sonra zaten siz şimdi yeniden başlata basabilirsiniz. Basmazsanız kendisi 10 saniye içerisinde yeniden başlatıyor. Şu an yeniden başlatıyor bilgisayarı. Bu bilgisayarı yeniden başlatırken flash belleği çıkarsanız daha iyi olur. Çünkü başlatma seçeneği USB olduğu için USB'den başlatacaktır bilgisayarı. Evet, şimdi o yükleme ekranı tamamladıktan sonra biraz bekleyin diye bir mavi ekran geliyor. Şimdi Windows'u yükleyeceğiz. Evet, ekran geldi. Önce bölgeyi seçiyoruz. Türkiye. Aslında bunları göstermeme bile gerek yok. Siz kendiniz de yapabilirsiniz. Gayet basit normal Windows ayarları. Türkçe Q klavyeyi seçiyoruz. İlerliyoruz. Atlıyorum bu aşamayı. Çok da önemli değil. Şu an internet bağlantım yok deyip geçebilirsiniz. Varsa da zaten Ethernet'le veya Wi-Fi ile bağlanabilirsiniz. Daha sonra sınırlı kurulumla devam et diyorum. Bilgisayara isim verebilirsiniz. Ben Mert yazıyorum şu anda. Parolayı oluşturmayacağım. Geçeceğim. Sonra gizlilik ayarları seçin diyorsunuz. Ellemenize gerek yok. Direkt kabul edip geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, biraz bekledikten sonra Windows kurulmuş oldu. Size orada Windows'u <clears throat> hangi seçenekte kuracağınızı da sorabilir. Windows 10 Pro, Windows 10 Home gibi. Bunu tabi seçebilirsiniz. Fakat Windows 10 Pro'yu seçmenizi öneririm. Şu an bende çıkmadı. Fakat sizde çıkıyor olabilir. Daha sonra şu anda zaten Windows'u kurmuş olduk.
Video <clears throat> şu anlık bu kadar. Eğer internet bağlantınız olsaydı kalan işlemleri de yapacaktı. Fakat şu an bilgisayarda internet bağlantısı yoktu benim. O yüzden Windows'u öyle internetsiz kurdu. Sizin varsa daha iyi olur. Ben şimdi Ethernet kablosunu kurup tekrar baştan düzelteceğim bilgisayarı. Windows Update ayarlarına da gelip bütün güncelleştirmeleri yapmayı unutmayın. Windows 10 kurulum videomuz böyleydi. Format atma videomuz USB bellek ile. Umarım beğenmiş ve yapabilirsiniz. Yapamadığınız herhangi bir işlem için yorumlara gelebilirsiniz. Veya bana özelden mesaj atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.